Seninkinden haber var mı Efecan?
Ki kim Görkem?
Bir yıl önce buluştuğun kız. Buluştuğunuz gün dinozorlar sizi basmıştı da sen utanmaktan bir daha kızı arayamamıştın.
Ha, Selin miydi, Pelin miydi? Galiba Pelinsu'dan bahsediyorsun.
Evet abi, tam da ondan bahsediyorum.
Kilolu genç kızlar ilgi alanıma girmez.
Değil mi abi? Şu anda tam karşımızdan geçiyor.
Pelinsu, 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 Pelinsu.
Ay, ay kim sesleniyor? Ödüm koptu.
Ben Efecan Börekçioğlu. Nasılsın Pelinsu?
Ay, tanışıyor muyuz?
Bir yıl önce buluşmuştuk.
Öf, öyle mi? Hatırlamıyorum. Bir yıldır aramayınca unuttum galiba.
Diyorsun.
Evet, öyle diyorum.
Aa, aynı kıyafetleri giymişiz.
Evet, ne yazık ki.
Sen de tenise mi gidiyorsun?
Evet, bugün başlıyorum.
Ben bu işte profesyonel sayılırım. Bana tenis profesörü derler. İstersen sana öğretebilirim.
Pardon da sen işine bak bence. Benim hocam da geliyor. Hocam, hocam.
Merhaba Pelinsu. Tenis öğrenmeye hazır mısın?
Evet hocam.
Yeni Steffi Graf sen mi olacaksın? <laughs> Haydi gidelim.
Ne? Aa!